Evet.
Seda Sayan 2019 yılında bizim programa katıldı.
Estetik durur. Evet.
Ya.
Çorap mesafedir, çorap kültürdür.
Evet. Doğru.
Ben çorap kadınıyım dedi.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Mügeciğim o açıklamanın üzerinden 3 yıl geçti.
Ama
Hala biz Seda Sayan'ın çoraplarını konuşuyoruz.
daha konuşulur.
Evet, evet.
Tarihi bir açıklamaydı.
Seda Sayan bu açıklamasını tiye alan efendim Okan Bayülgen'in programına konuk oldu ve masaya bacaklarını uzattıktan sonra bakın ne yaptı.
Evet. Öyle mi oldu? Okan ne yaptı? Ah dur.
Her fırsatta çorap mesafedir diyen Seda Sayan,
Ben çorap severim.
çorap kuralını neden bozdu? Seda Sayan'ın şarkıları, aşkları ve hayatı kadar meşhur olan bir şey varsa o da çoraplarıdır.
2019'daki o programı daha dün gibi hatırlıyoruz. Çok sıcak bayağı bir Haziran günüydü.
Hı.
Sezon tatiline yakındık ve finalde Seda Sayan'ı almak
Bitirmek üzereydik.
Hı hı.
istedik ve o sıcakta gerçekten çorapla geldi.
Gelmiştir tabii. Ekranda, sahnede gerçekten kötü duruyor. Bak en muntazam bacaklı kızlarımızı saydım yani.
Evet evet, Serenay mesela.
Yani gencecikler daha.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ama ekranda, sahnede ters bir ışık aldığın zaman deforme gibi, yani görüntü kirliliği yaratıyor. Onun için çok doğru. Ben aynı fikirdeyim.
5 numaraymış. Merak eden hanımefendilere söyleyeyim.
5 numara,
5 numara rahatlıkla bulunabiliyor diyor. Sen de biraz.
5'ten olamaz.
Bu bacağınızdaki
5 dedi.
Evet, bu işte güzel, güzel bir çorap.
bu ipek çorap. Biraz önce kaçtı o çorap ve
Kaçtı, evet.
Evet.
dünyanın parası.
Evet,
Gitti.
Gitti.
gitti. Yani artık bunu göze alıyoruz mesleki <laughs> anlamda bu siyah çoraplar, koyu renk
Evet. Seda Sayan'ın da bir sürü kulisinde ya da yanında, aracında yedekleri vardır.
olması lazım.
Çantasında bile vardır.
Bugün aklıma da geldi, yanıma alayım dedim ama dedim bu dedim güçlü böyle sımsıkı bir çorap.
Çantası bile var.
Ondan sonra kaçmaz diye işte bak olana bak sen.
Yalnız bacağı alıyor böyle ayağını masanın üzerine koyuyor. Okan Bayülgen öyle güzel bir tespitte bulunuyor ki şimdi bu videoyu o kadar çok izleyecek ayak fetişisti insanlar var ki.
Tabii canım.
Şöyle bir şey var, ünlülerin ayaklarıyla ilgili sayfalar açanlar var.
Ay ne deli deli işler bunlar
Evet.
Evet.
çocuklar, vallahi billahi. Niye acaba, nedir bu?
Ya da dikkat ediyoruz bazen Gülşen'le Instagram'da ayak fetişistlerinin olduğunu bildiği için ve takip sayısının bir anda artacağı için özellikle ayaklarını ön plana çıkaran ünlüler var.
Hiç anlamıyorum böyle fetiş.
Evet.
Yani hani böyle ayak kısmını çıplak ayakla poz veriyor falan. Biliyor ki onun kat be kat takipçisi gelecek ya da hakkında adına sayfa açılacak ayaklarının. <laughs> Peki.
Vallahi aptal geldik, aptal gidiyoruz.
O estağfurullah.
<laughs> Öyle diyelim.
Estağfurullah, estağfurullah. Bizim programın vazgeçilmezi estetik ve güzellik. Kim ne yaptırmış, abartıya mı kaçmış, doğalı nedir, kimdedir diye Nadide Sultan Sabah TV'den Yasemin Döngele programına konuk oldu ve estetiği abartanları eleştirdi.
Evet. Evet.
Saçlara kaynaklar, kaşlar yaptırılıyor, dudaklar otoban lastiği gibi kocaman diyor ve devam ediyor.
Otoban lastiği. <laughs> Çok güzel.
Bu sözler kavga çıkarır.
Ben
Buradaki en güzel benzetme Dudaklar otoban lastiği gibi. Çünkü Gülşen beni geçenlerde uyardı, dedi ki Müge dikkat et dedi.
Yeni moda.
Dudaklar artık balon değil, dışarıya doğru ve şey,
Şöyle çeviriyorsun, dümdüz şöyle duruyor dudak.
yeni model.
Aa, buna bir örnek var aslında. Hemen onu getirelim arkadaşlar.
Kim?
Kim?
Adanalı dizisiyle tanıdık kendisini.
Tuğçe Özbudak.
Tuğçe Özbudak.
Öyle mi?
13-14 yıl içinde inanılmaz büyük bir değişim geçirdi. Onun fotoğrafını da getirelim ama o böyle o estetik iddialarını da yalanlamıyor zaten.
Evet.
Tabii.
Son hallerinden bizim paylaştığımız karelerden de bir tane getirelim.
Bir tane paylaştığımız bir kare vardı.
Değil mi? Zaten söylüyordu, dudaklarında var, göğsünde var, burunda var, çenede var,
Göğsünde var, çenede var, yanaklarda var,
Of evet bugün.
saçında var, kaşında var, alında var.
alında var,
Bir tek göz rengi orijinal.
dişte var. Göz rengini de
Tuğçe, öpüyoruz seni.
O dudaklar niye bu
değiştiren, evet evet.
Heh, bu.
kadar sevimli güzel bir kız?
Şöyle bu kadar sevimli, cici, tatlı, güzel ve genç bir kıza sorduğumuzda biz yayına geldiğinde estetik yaptırmaya doyamıyorum, yaptırdıkça yaptırasım geliyor.
Heh. İşte demek ki öyle bir adiksiyon oluyor. Yani tiryakilik haline geliyor ki çok fazla daha da yine Tuğçe yaşını başına almış da daha da gençlerde başlamaya yüz tuttu bu iş.
Hı.
Çok tehlikeli yani sonu yok bunun çünkü.
Sonu yok, sonu yok.
Bir şey yardım istiyorum.
Evet.
Günlerdir uğraşıyorlar. Ben fotoğraflarımı paylaşıyorum. Kendim sosyal medyamda sanat haberlikle.
Evet.
Evet.
Birileri diyor ki yüzünü gerdirdin. Hanımefendi diyorum yok öyle bir şey.
Hayır,
Ya yok.
Gerdirmedim, yapmadım bir şey.
nerede?
Karşı da değilim.
Hı.
Ama ben varımı yoğumu kendimden çok tiyatrosuna yatıran bir kadınım. Böyle bir şey gerektiğinde yapış. Yanınıza yaklaşmak istiyorum.
Buyurun.
Yok hiç yakla.
Sevgili yönetmenim, özür diliyorum.
Yok yok, var var.
Şimdi iyice lütfen, evet.
Doğalında yaş alan ender isimlerden.
Göz
Lütfen,
Kaz
çevresi falan.
lütfen.
ayaklarımız duruyor, duruyor.
Duruyor, evet,
Gözaltı da var.
Göz altlarımız duruyor.
evet.
Burası oynuyor.
Evet, evet.
Yanaklar mı? Yanaklar için mi diyorlar?
Tabii.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Evet, evet. Evet, evet.
Dudaklar zaten
Dudakta da yok.
Hiçbir şey yok.
bildikten, tanıdıktan beri böyle zaten.
Salakça dişler var, o da kendi kabahatim.
Ha.
Korkudan, ondan sonra yani
Onun dışında hiçbir şey yok. Saçlar, saçlar.
Alnında da, alnında da,
Hayır, kendi saçları, kaynak da değil.
çekebilirsiniz saçımı. <laughs>
alnında da kader çizgileri var.
Tabii ki bundan en son botoks tabii ki ben de yaptırdım. Sahnede, ekranda
Çok iyi duruyorsun.
Herhalde 3 yıl önce falan mı yaptırdın?
olmayı planlıyorum.
Çizgilerim var.
Geçen gün randevu aldım hatta, yani bu gala öncesi falan filan şöyle bir refreshment oyuncu botoksu diyorlar.
Evet.
Mimiklerinin kaybolmaması lazım. Hani böyle bir tatlı mümkün mertebe o hayatın bize armağan ettiği çizgileri yumuşatmak babından. Şimdi aptal olmam lazım benim. Ben ne yapıyorum? Oyunculuk yapıyorum. Diyorum ki tiyatro yetmiyor. Hani benim de dizilerde yer almam lazım. Şimdi ben hangi yönetmeni kandırabilirim? Yönetmen Çiğdem Tunç'u çağırdığı zaman ne bekliyor karşısında? Düşünelim. 50 yaş kuşağı bir kadın.
Fit, ondan sonra güçlü, dima açık. Ben onun karşısına 20 yaşında gidersem ne yapar? Next. Hadi bir sonraki.
Tabii.
İstemez ki, böyle bir şeye gerek yok.
Çiğdem isteyenler de var. Biz yıllar önce çok sevdiğimiz bir dizi, bayağı da hala tekrarları da yayınlanıyor. Hem de çok kaliteli ve düzgün bir oyuncu anne rolündeydi.
Hemen daha hemen anladım.
Bak burun hizasından aşağısı oynamıyordu. Sadece alt dudak aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı.
Ay ne kadar kötü.
Çok önemli bir yapımın yapımcısından ve yönetmeninden geçti işte bu isim.
Evet.
20'lik istese zaten 20'lik bir sürü kızımız var. Yani seni neden tercih etsin derler.
Evet yani, evet. Hayır, sonra mesela ben ne kadar zamandır kendi adımı soyadımı taşıyorum ve bir anlam ifade ediyor.
Evet.
Yani ben kimi kandıracağım, toplumu mu kandıracağım? Yani siz hatırlamıyorsunuz, biz beraber büyümedik sizinle. Ben ışınlandım bu yaşta, böyle bir şey yok. Ama hani iftira atılınca sosyal medyada inat da kadın bir de benim sayfamda hayır diyor, gerdirdin, yalan söyleme.
Çiğdem sana şunu söyleyelim.
Allah Allah.
Allah Allah, niye yalan söylüyorsun?
Nazar etme, çalış, senin de olur, üret,
Sırrın ne
Evet ya.
mutlu ol, hiçbir şey yok.
sırrın?
Uykusuzluk, ondan sonra stres, çalışmak, yani sıkıntılar, sırrı bu.
Hepsi de var diyorsun.
Güzel bir anne babanın rahmetler olsun
Evet, genlere ya.
İşleyen demir ışıldar.
evladıymışım. Evet, aynen
Müge
Böyle bir şey.
öyle.
katılıyor musun?
Aynen öyle.
Bir şeyle uğraşacaksın.
Aynen öyle.
Doğalında yaşlanan 3 isim say deseler benim aklıma kim geliyor? Bir Hatice Aslan geliyor.
Evet.
Bir siz geliyorsunuz. Bir de geçen gün 360'ta karşıma geldi Asuman Krause.
Var birileri ya.
Asuman
Ha evet evet doğru.
Asuman da mı öyle?
Krause'yi gördün mü?
Asuman, evet.
Yaptırmıyor.
Asuman'da botoks bile yok.
Yaptırmıyor hiç.
Hı.
Bravo Asuman Krause.
Evet.
Neden biz doğalımızda yaşlanamıyoruz? Neden illa bir şeyler dolgularla o suratımızı dolduruyoruz?
Evet, dolgular çok kötü.
Artık o da yetmiyor. Artık kalçalarda da herkes bir Kim Kardashian modunda gezmeye başladı.
Evet.